Mortal Kombat'a bayağı bir ara gelmişti. Tabi aralara GTA çok girmemişti. NBA zaten salıverdik gibi bir şey. Evet arkadaşlar, bakalım. Nerede kalmıştık? Cidden ben de hikayeyi biraz unutmuştum. Galiba pazartesi ya da salı günü atmıştım en son. Video en son o zaman gelmişti. Devam edelim. Bu video orta HD kalitesiyle yayınlanmaktadır ya tabi eğer izleyebilirsiniz. Çünkü size daha iyi bir sunum sunmak istedim. Önceki bölümlerde de söyledim ama internetinde bazen problemler olabiliyor bildiğiniz gibi. Eğer bu bölümde problem olmazsa daha güzel bir kalitede gelecek bu video.
Don't know about you guys, but I'm living the dream.
Bunun da haberini vereyim arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam 480p'de gelmesi lazım ve 480p gayet iyi bir kalite. Hadi bakalım başlayalım. Thor'u dondurdu Sub-Zero. Onu da dondurdu. İşte Sub-Zero.
You stood together against formidable odds. Lesser warriors would not have fared so well.
Thanks, Grandmaster.
I will remain here to push Kotal Kahn back to Outworld. Proceed to the Sky Temple. Earthrealm's fate lies with you.
Chapter 12 Cassie Cage ismi. Ama iyi tarafta. Onlara ulaşmaya çalışıyor. İşte bu uçurumun dibinde onlar. Biraz ses açayım istiyorsunuz arkadaşlar. Şu anda daha iyi duyuyor olmanız lazım galiba. Büyük ihtimalle öyle öyle. Kesin öyledir. Sesi açtım da. Neyse devam edelim.
That is unacceptable.
İşte izliyor Cassie Cage.
We must complete Lord Shinnok's vengeance, invade the heavens, and destroy the Elder Gods.
Kitana.
Make war on the heavens? If Shinnok can take down the Elder Gods.
And the universe. Got it.
Kung Lao. To see him like this.
We'll all be hanging around the Netherrealm water pool if we don't pull this off. Come on.
Hadi bakalım dedi.
Takeda!
Oh. Bir terslik olduğunu anladı iki kız. Dövüşe giriştiler abi. Oh. Oh şekerim ne yapıyorsun?
Has your mother ever told you what I did to your friends? Killed them all upbringing.
Vururum Sindel. Senin saçına ben. Saçına tükürdüm. Gel buraya.
Oo, acıttı evet. Ah, son bir canı kaldı hadi. Ha, yes. Oo, acıttı. Cassie Cage wins. Hadi abi. Abi. Özelliklerini hiç bilmiyorum Cassie Cage'in ya. Dur bir bakayım. Tamam. Tamam. Oo. Bu hareketi çok sevdim ya. Bu ne lan? Abi. Al bunu. Oo. Oo, acıttı. Çok acıttı. Of. Dur şunu alttakini yapacağım. En alttaki. Neymiş çok merak ettim. O kadar uzun. Ay neyse ya. <laughs> Eza. Kazanacak gibi duruyor. Sindel. Evet, kazandı zaten. Hadi bakalım ikinci round başlasın arkadaşlar. Cassie Cage. Hadi be. Abi. Ol. Ve Cassie Cage.
Nice offer, Mommy dearest, but I'll pass.
İşte Takeda. Uçurumdan düşecek mi bakalım. Cassie Cage en sonunda yakaladı. Ve çekti Takeda'yı. Evet. Kurtuldu Takeda.
I owe you one.
I'll remember that.
Galiba teşekkür etti yani mantık olarak yani. Bir insan sizi eğer uçurumdan kaçırıyorsa teşekkür edersiniz ona.
Back off, princess.
Kitana'ya.
You think mere words can stop me?
Evet, Kitana'yla bir mücadele yapacağız. Takeda ve
Thanks for the assist. Anytime.
Jack Briggs de geliyor. Takeda. Kitana.
No!
Hayır.
You wish to die first? So be it!
Hadi bakalım. Gel bakayım. Oo, ağzıma bıçak sokar mısın? Abi. Bana bak, sen fazla olmaya başladın. Ya öyle neden çekiyorsun ki şimdi onu? Al. Hoş mu yani bu? Hoş mu bu? Al bunu. Oo. Evet arkadaşlar, internet bağlantımda tekrardan bir sıkıntı var ve izin vermiyor. Şimdi hemen diğer bölüme devam edeceğim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın.